Sen dedikodu kraliçesi olmuşsun kız.
İnanıyorum. Hiç dedikodu değil, sadece soruları soruyorum.
Aferin sana. Al canım benim.
Az sonra sizinle ilgili dedikoduları söyleyeceğim.
Az sonra benim benim ağzım açar diyeceğim. O canım benim.
Evet, daha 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 şey yapmadım yani.
Çok çok. Kutlarım seni kız, aferin.
Çok teşekkür ediyorum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi size?
Aferin. Sen de kocanı boşamışsın bu arada, duydum.
Vallahi daha boşayamadım inşallah.
He, herifi iki çocukla kapının önüne koydun diye duydum.
Vallahi inşallah Allah nasip ederse inşallah boşanacağım yani inşallah.
Hadi inşallah, inşallah. Hadi canım benim, aferin.
Dolayısıyla herkes ayrılabilir, boşanabilir yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim ben.
İnşallah.
Levent bu konularda
Normaldir yani.
Ben gidiyorum.
çok haklı. Yapma ya, gel.
Nereye Levent abicim?
Ben kusura bakmayın, ben nereden düştüm lan ben buraya?
Aşk olsun Levent abi, niye böyle yapıyorsunuz?
Yok şekerim, affedersiniz. Hiç bana göre bir yer değil canım.
Neden?
Beni bağışlayın, ben başından beri bu konuştuğunuz konulara bana çok ters. Affedersiniz. Böyle bir ortamda olmak istemiyorum. Çok affedersiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok özür dilerim.
Niye öyle yapıyorsunuz
Ben
Ama bir şey söyle.
Levent abi abi?
nasıl düş düştüm buraya, çok özür dilerim.
Ama
Burası düşülecek bir yer. Ben buraya düştüm.
Levent bir şey söyleyeceğim.
Benim arkamdan beni istediğiniz gibi
Levent
Yok
konuşursunuz.
bir şey
Hiç
estağfurullah, olur mu?
Şekerim. Hadi
söyleyeceğim sana.
arkamızdan konuşmayız.
çocuklar, size başarılar.
Bir şey söyleyeceğim.
Canım benim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayatım, aşk olsun.
Hayır.
Hadi başarılar hepinize.
Bir kere bir sana hemen bir şey söylüyorum.
Hadi canım benim. Ben nereden düştüm buraya?
Bir dakika bak. Ama bir şey ama bir dakika bir şey
Canım benim. Hadi eyvallah. Hadi.